Arkadaşlar selam. Videoyu burada başlattık. Bin.
Hadi gel. Gel.
Alışmadı mı daha? Arkadaşlar Eren almaya geldi. Bu sefer hem günlük vlog hem de işte yaptıklarımızı göstereceğiz. Şu an eve geçiyoruz. Evde bir daha açarız. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Köpeğimiz de burada, Pablo. Pablo buraya bak Pablo. <laughs> Oğlum tam kolluğa da koymuş kafasını.
Uykusu geldi.
Gidiyoruz. Eve varınca tekrar açarım arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eve geldik. Şimdi bugün boya, zımpara, astar. Biz önceden astar attık. O kısımları tam çekemedik. Şimdi Videoları 3-4 partta bitirmeye çalışacağız.
Sen devam et.
Motora başladık, ikimiz buluştuk. Toplayacağız artık. Şimdi elindeki ne kanka? Siyah değil mi?
Şimdi öncelikle astarımızı attık. Astarı attık. Size şöyle bir şey de söyleyeceğim. Şimdi boyaya karıştırırsınız. Astar yerine beyaz aldınız mesela. Bak şimdi şu beyaz, tamam mı? Çok sıkıntı olmaz. Bak gördün mü?
Biz beyaz kullandık ama boyalar çok kaliteli arkadaşlar. Reklam almadık.
<laughs> Akçalı'ya buradan selam olsun.
Vermediler zaten, istedik.
Boyalar çok gerçekten çok kaliteli. Acayip kaliteli. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü bu 24, 14, 4, 4,5 saatte fiziksel kuruması sağlanıyor. 12 saatte mi 24 saatte mi kimyasal sertleşmesi oluyor.
Kimyasal.
Söyleyeyim. Boyayı şöyle dipten atmayın. Şöyle uzaktan yavaşça. Şu şekil.
Nusret gibi. Şimdi arkadaşlar mafsalın temizliğini yapıyoruz. Ondan sonra Asperox yapıyoruz bu arada. Reklam almadık yine. Hiç kimse bize reklam vermedi artık. Fark edilince de çok geç olacak. Biz almayacağız.
Öyleyken sen vermezsin.
Öyleyken de ben almam.
Öyleyken de ben almam.
Boyasını yapacağız. Bugün boya zımpara işlemleri olacak. Ondan sonra.
Şunu söksem mi ya?
Hı?
Şunu söksem mi?
Hiç gerek yok. Diyoruz.
Bak bir. Heh. Şimdi arkadaşlar dişliği temizliyoruz. Ha, olabildiği kadar video almaya çalışacağız.
Az dur. Dur az. Bundan sık bakayım.
Dişliği floresan sarı yapacağız arkadaşlar.
Asperox boya bile söküyor anasını satayım. Dur şimdi.
Ver onu da ben yapayım.
Onun çok kirli yerlere sürme. Orası çok kirli kanka.
Bir şey olmaz. Hesap alırım. Evde mikrofiber var veriyorum. Mikrofonu söktük arkadaşlar. Umarım ses güzel geliyordur. Gelir zaten. Rüzgar yok. Şimdi kaliper de boyanacak. Ön amortisörün temizliğini yapıyoruz. Ondan sonra acaba astar boya. Oturayım az. Şimdi amortisörün boyanma kısmına geçtik. Yine astar kullanmıyoruz arkadaşlar burada.
Evet.
Astarı niye aldık ben de bilmiyorum. Pablo nerede lan?
Aşağıda geziydi ha.
Orayı da temizle. Beyaz astar atıyoruz şu an. Uygun ortam lazım. Bizde o kadar ortam yok arkadaşlar. Böyle bir odayı boyaya ayırmak lazım bunun için. Kanka öyle yapma. Kartonu koy.
Şu arkasını hemen çok.
Bak şöyle yap. Şöyle yap. Kartonu şuraya sıkıştır. Şuradan boya hepsini. Hadi bakalım bismillah.
Arkadaşlar kurumaya bıraktık. Yani güzel olacak. Şu an dişliğe geçtik. O da oldu ya.
Bu da oldu. Bak akçalı boyanın şöyle bir özelliği var. Bak şuraya yaptığım boyadan havaya çıkan boya hemen çöktü yere ama hiçbir şekilde yapışmıyor. Hemen silip atabiliyorsun üstüne.
Şimdi arkadaşlar kampana kapağını da boyayacağız. Asperoxios temizleyeceğiz. Astar, floresan.
Boyadık arkadaşlar. Şöyle astarını attık. Bu şekilde sökmeden de boyanıyormuş.
Çok 10 numara oldu. Şimdi
Kurumasını bekliyorum ben şimdi bunu.
ismi neydi bunun, unuttum.
Neyin? Disk.
Ha yok yok.
Merkez daha
Ha işte. Bu da floresan sarı olacak. Şimdi şeyini açacağız arkadaşlar.
astarını temizliği oluyor. Astarını oluyor.
Temizliğe özen gösterin, yoksa kapatmıyor çünkü floresan sarı. Bu oynatma listesinde bu motoru toplayacağız. Özenle de montaj yapıyoruz vallahi, şey değil yani.
Şuna bir bak ya.
Düz şekilde atmıyoruz.
Şuna bir bak ya.
Şuralarını kapatıp beyaz astar, floresan sarı, çiçek. Ondan sonra az bir toplarız.
Nasıl kapatacağım?
Arka jantı takarız, önde takarız.
Tamam.
Ama ön takmak için çamurda kaplamamız lazım. Demir bitti arkadaşlar. Şu kaldı. Kayıt açmayı unuttuk. Şu kampana çubuğunu da yaptık. Ne yapmıştın daha? Ha, şu kampananın kapağını da yaptık. Hepsini montaj yapınca daha detaylı çekerim. Şu an şuna geçeceğiz. Onu da çekmeye çalışacağım. Azıcık yorulduk. Bundan sonra biraz performans düşer yavaştan. Tamam. Düzgün şekilde at. At at. Astarı attık, o kurusun. Boyasını atacağız. Buraları da kurudu bu arada.
Böyle bile güzel yani.